2010 yılının ilk 6 ayında 22 kat artışla ne vermişiz biliyor musunuz? 31 milyon Türk lirası kredi vermişiz. Ne diyeyim ya? Hala bu ana muhalefet gelir, ne verdiler ki der. Yavrusu gelir, ne verdiler ki der. Elinize dilinize dursun, işte verdiklerimiz ortada. Halep oradaysa arşın Denizli'de. Olay bu kadar açık ortada. Bakınız, Halk Bankası bizden önce %46 faizle kredi veriyordu. Biz geldik %7 ile 13 arasına indirdik. 2002'de 2064 esnaf ve sanatkarımız 4,5 milyon kredi kullanmıştı. Peki bizim dönemimizde ne oldu? Yine Haziran 2010 itibariyle söylüyorum. Tamamını söylemiyorum. 5209, yani iki kat fazla Denizlili esnafa biz 2002'ye oranla 14 kat artışla 61,5 milyon Türk lirası kredi vermişiz. Ve 2002'de %46 faiz, şimdi ise %7 ile 13 arasında. Onlar faize sömürttüler, yoldurdular benim çiftçi esnaf kardeşimi, biz ise bunları minimize ettik. Değerli kardeşlerim, sigortalı çalışan sayısı 2002 yılında yaklaşık 100 bin kişi. Küsuratları söylemiyorum. 2010 yılında ise bu rakam 133 bine ulaştı. Fark bu. Sevgili kardeşlerim, 12 Eylül Türkiye için bir milad olacak. 12 Eylül Denizli için bir milad olacak. Gelin hep birlikte diyelim, diyelim, bembeyaz yeni bir sayfa açalım. Şimdi hep birlikte konuşuyoruz. Ben söylüyorum, siz söylüyorsunuz. Her evet demokrasiye davettir.
Bir daha söyleyeyim mi? Her evet demokrasiye davettir. Her evet adalete davettir. Her evet özgürlüğe davettir. Hukuka davettir. Biz değerli kardeşlerim, Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak üzerimize düşeni yaptık. Biz sizin bize yüklediğiniz emanetin hakkını verdik. Şimdi evet, söz sizde. Şimdi evet, karar sizde. Sevdamız millet, kararımız. Sevdamız millet, kararımız. Sevdamız millet, oyumuz. Maşallah. Şimdi Denizlili kardeşlerim, bizim bir de ahdimiz var biliyorsunuz. Değil mi? Neydi o ahdimiz? Neydi? Heh. Hazır mıyız? Bayraklar. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağlı yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey sizi hatırlatıyor. Tüm Denizli, tüm Denizlili kardeşlerimi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Günümüz kutlu olsun. 12 Eylül inşallah milad olsun diyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.
İşte demokrasimizin yıldızı Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Değerli hemşehrilerimiz, demokrasinin teminatı milyonların partisi AK Parti'ye bugün yine katılımlar var. Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifa ederek AK Parti saflarına geçen Balkan İlçesi Belediye Başkanı İhsan Karaçolak. Demokratik Sol Parti'den istifa ederek AK Parti saflarında yer alacak olan Akköy İlçesi Belediye Başkanı Abdullah Kılbıyık. Yine DSP'den istifa eden Belediye Meclis Üyesi Seydi Şahin ve Mehmet Emin Temel. Sevdamız millet, kararımız. Sevdamız millet, kararımız. Sevdamız millet, kararımız.
Anlamaz derdimizi, ışık seni yakar içi hepimizi. El anlamaz derdimizi, düşünmezler hiç halimizi. Bize aydınlık yakışır, bize çağdaşlık yakışır, bize
Vur evete, millet gülsün. Vur evete, memleket coşsun. Vur evete, demokrasi taçlansın. Vur evete, adalet şahlansın.
Memleket gülsün, vur evete, cehalet düşürsün, vur evete, milletimiz için, vur evete, memleketimiz için, evet diyelim, çocuklarımız için, evet diyelim, gençlerimiz için, evet diyelim, kadınlarımız için, evet diyelim, yarınlarımız için, evet, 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 sevdamız millet.
Evet, İl Gençlik Kollarımız Sayın Başbakanımıza 12